Herkese merhaba. Bugün yeniden devam ediyoruz. Rokete biniyoruz. Güneşe gittik ya. Aynı alaka. Az kaldı, az kaldı. Benim suratım buraya fazla büyük geldi. <coughs> Keşke uçabilseydik, çok güzel olurdu. Ama düşük yer çekimi güzel. Bankayı soyayım derken uzaya götürdüler bizi ya. Çok saçma. Yani banka soyuyoruz. Bankayı geç de uzaya nasıl geldik? Arkadaşlar çok da fazla yerim yok. Aa, bu ne? Bak orada bir şey var. Yoksa niye böyle bir daha yapsınlar ki zaten? Her yerde uzay gemisi buldum. Binlerce param oldu. Yahoo! Aynı kraterin içine neden girdik acaba? Aa, görünmez oldum. Hehe. E zıplası. Ya. Blen, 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 blen. Neyse ki checkpoint vardı burada. Ya. Ya. Ay.
Hala görünmez miyim ya? Ay. Abi videoyu bitireceğim. Sus Alpi. Vay canına. Sonra devam.